Evet, gazeteci şimdi çıktı. Kaymakamın koruma polisi şu anda müdahale ediyor. Evet, gördünüz şu anda. Evet, ters bir hareketle gördünüz. Gazeteci şu anda yere yıktılar. Kaymakamlığın bütün personeli orada. Yazı İşleri Müdürü orada durup film izler gibi izleyip görüntüyü kapatmaya çalışıyor. Şimdi kaymakamın sekreteri ve diğer koruma polisi arabanın kapısını açmaya çalışarak görüntüyü engellemeye çalışıyorlar. Evet, yazı İşleri Müdürü film izler gibi izliyor. Polis, koruma polisi şu anda gazeteciye vuruyor orada. Bo- diziyle boynuna bastırmış. Şu anda Kağızman kaymakamı da çıktı dışarıya. Ekip zaten daha önce dışarıdan hazırlanmış. Belli, bütün kaymakamın korumaları, görevleri orada. Şu anda polis kaymakamın yanında halen müdahaleye devam ediyor. Kameranın açısının dışına çıktılar. Orada gazeteci darp edilmeye devam ediyor. Koruma polisinin hareketini gördünüz. Kaymakama el işaretiyle sen içeri git dedi. Gazeteci yaklaşık bir dakika boyunca yerde şiddete ve fiziki müdahaleye maruz kaldı. Boynundan, dizinden ve vücudunun çeşitli yerlerinden yaralandı gazeteci.